Dinamo Başkent takımının atağını izliyoruz sevgili izleyiciler. Buğra'nın vuruşu, kalecide kalıyor top. Manyak Yedili takımı son haftalarda bir türlü kadro istikrarını yakalayamadı. Bu maça da yine farklı kadroyla geldiler. Enver Yiğit sağ tarafa oynadı. Ferhat vurdu, avuta çıkıyor top. Gökhan tek top. Ercan gidiyor, içeriye doldurdu. Savunma karşılıyor bölgede. Burak Şimşek, Cengizhan. Cengizhan, Ercan. Gökhan sağ tarafa oynadı. Barış'ın müdahalesi, kaleci çıkartıyor. Enver şimdi köşe vuruşunu kullanacak sevgili izleyiciler. Enver ortaya açtı. Bir vuruş Ferhat'tan, avuta çıkıyor top.
Gerek yok. Çok güzel.
Bir vuruş, gol oldu Cengizhan. Cengizhan orada savunmanın hatasını affetmiyor. Barış verdi pasını. Ercan, Barış girdi orada araya. İki kişi birden kapattı. Barış mücadeleyi bırakmıyor. Çok güzel pas attı. Buğra alabilecek bir tek top dokunuş. Gökhan yetişemiyor. Önemli bir fırsatı değerlendiremedi Dinamo Başkent takımı. Savunmanın büyük hatası Ercan. Kaleciden sıyrılmaya çalıştı. Müdahale topa. Müdahale topa diyor hakem. Orada bir sakatlık söz konusu.
Müdahale bile yok. Bana gidelim.
Tereyağından kıl çeker gibi aldı topu. Harun sağ tarafa oynuyor Barış. Barış yanında Ercan var. Ercan tek top. Harun vurdu Enver. Enver'den dönüyor top. Bir önceki pozisyonda faul var dedi hakem. Hakem Anıl Demirtaş barajın mesafesini ayarlıyor sevgili izleyiciler. Enver Yiğit orada barajda. İki kişilik bir baraj oluşturdular. Ercan geldi. Ercan vurdu, topu ağlara gidiyor. Gol! Dinamo Başkent takımı Ercan'ın ayağından gelen golle beraberliği yakalıyor.
Barış vurdu. Ercan bu önemli fırsatı değerlendiremiyor Dinamo Başkent takımı.
Burak gel sen. Oynama, oynama, oynama. Oynama. Çok iyi. Bende. Abi. Abi bomboş adam ya.
Golü buldu Dinamo Başkent takımı Barış.
Çok iyi.
2-1 oldu durum. 1-0 geriye düşmelerine rağmen 2-1'lik üstünlüğü yakalamayı başardılar.
Atlama, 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 atlama.
Cengiz Han kaleyi bulsaydı eğer şutu gol olması içten bile değildi. Savunmanın büyük hatası, Barış golü yaptı. 3-1 oldu durum. Dinamo Başkent takımı Manyak Yedili karşısında durumu 3-1'e getiren golü buldu.
Çok iyi. Senin oğlum o.
Harika bir gol bu sefer Ferhat attı. 3-2 oldu durum. Ferhat bu hatayı affetmiyor. Çok güzel vurdu, yerden köşeye giden top ağlarla buluşuyor.
Şimdi kale.
Savunmadan sekiyor top İsmail. Bir şut Ercan'dan, avuta çıkıyor top. Barış'ın vuruşu, kaleci kurtarıyor topu. Orada bir müdahale var. Savunma karşılıyor. Oyunda kaldı top. Atak devam edecek. Burak verdi pasını Enver Yiğit. Enver topla birlikte süratli bir şekilde çıktı. Pasını verdi Cengiz Han'a. Cengiz Han 2-3 yakaladılar. Cengiz Han çekti vurdu. Avuta çıkıyor top. Savunmanın büyük hatası, Enver attı golü. Enver'e gol attırıyor. Büyük hata. Uzun bir aradan sonra Enver tekrar gol attı. İşte kameralara öpücük gönderiyor Enver Yiğit. İsmail karşılıyor savunmada, Cengiz Han alabilecek mi? Harun sektirdi. Cengiz Han yazar mı? Kaleciden sekti. Kaleye giden top. Çizgi üzerinde savunma karşılıyor. Enver İsmail paslaşması. Ferhat. O da Cengiz Han'la oynadı. Cengiz Han çok güzel sıyrıldı rakibinden. Pasını verdi. Avuta çıkıyor top.
Çok güzel İso. Yürü sen de. Abi ortadan.
Bir kafa Cengizhan harika vurdu ama direkten döndü top.
Geldi geldi.
Cengizhan orada.
Çok iyi. Berat, ortaya. Çıkarma, çıkarma, çıkarma.
Enver tek top. Burak Şimşek, Cengizhan Avcı. Orta alanda topla buluştu. Barış var karşısında. Cengizhan önünü açmaya çalışıyor. Yanında Ferhat var. Ferhat vurdu. Kaleci sektirdi ama kornere çıkıyor top.
Gel. Çağır oyna. Çağır dokun gel. Gel. Bravo oğlum. Bir daha, bir daha, bir daha. Sakin. Sakin.
Ercan topu kontrol etti orta alanda. Ercan direkten dönüyor top. Kale direklerini salladı resmen Ercan.
Hadi. Hadi.
Ercan savunmanın büyük hatasını iyi değerlendirdi Ercan. Takla atıyor bu golden sonra. Gol sevincini böyle yaşadı. Ercan.
Abi defans bir yana. Aç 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 aç. Gel lan gel orada kalma. Defans yapalım. Sakin ben de. Barış oyna. Terse terse Burak. Burak.
Burak sıyrıldı. Burak vurdu. Çok iyi gitti top ama kale isabet etmiyor.
Gel şöyle.
Cengizhan. İkinci yarı, ilk yarı Dinamo Başkent takımının 4-3'lük üstünlüğüyle tamamlandı sevgili izleyiciler. İkinci yarıda bakalım neler göreceğiz. 26. dakikasındayız karşılaşmanın. Burak çok güzel sıyrıldı. Ferhat'la oynadı. Ferhat Cengizhan'a bıraktı. Cengizhan vurmuş ki yaptı çekti. Diğer rakibinden de sıyrılmaya çalışıyor. Kalabalıklaştı Dinamo Başkent savunması. Ferhat tek topla çok güzel paslaşma. Cengizhan vurdu. Savunma girdi araya. Kalecide kalıyor top.
Geçen sakin. Gel gel. Gel. Kimse yok artık. Yaklaş bırak.
Cengiz Han vurdu, avuta çıkıyor top. Kaleye isabet etmedi şutu.
Kenan senin orada.
Ercan gidiyor. Ercan. Cengiz Han avcı. Cengiz Han gidiyor. Verdi pasını Enver Yiğit. Enver. Enver vurdu. Golü attı Enver Yiğit. Kurbanlıkları bir kenara bıraktı. Golü bir tarafa gönderdi Enver Yiğit. Bir şut gol oldu. Barış attı golü. Tekrar 5-4 oldu durum. Yani bir farkla tekrar öne geçti Dinamo Başkent takımı Barış'ın ayağından gelen golle. Dinamo Başkent takımı Gökhan'la kaptı topu. Gökhan, kaleci İsmail.
Kenan bugün ölü müsün? Gel ortaya. Oyna oyna Gökhan sen de.
Gökhan kaptı. Verdi pasını Ercan topu ağlara gönderiyor. 6-5, 6-4 oldu durum. Düzeltiyorum sevgili izleyiciler. Heyecandan bir an yanlış söyledim ama 6-4 oldu durum. Ercan'ın ayağından gelen golle Dinamo Başkent takımı gol olup yağmaya devam ediyor. Cengiz Han astı resmen Cengiz Han. Nasıl bir yetenek bu? Tam Cengiz'in lan dediği için gördü Cengiz. Kalktı diklendi ya, onu diyorum. Cengiz Han topun başında. Cengiz Han Enver'e çarpan top kaleye giderken yön değiştirdi. Karşılaşmanın heyecan dozu her geçen dakika daha da artıyor sevgili izleyiciler. Uzun bir top Gökhan, orada İsmail karşı bir şut Barış'tan, kaleci Kenan. Kenan tokatlayarak uzaklaştırdı topu. Buğra'dan bir vuruş, avuta çıkıyor top. O nasıl bir vuruş Cengiz Han, direkten sekti, geri geldi top. Bir röveşata kaleye gitti top Burak Şimşek.
Çok iyi Ferhat. Gökhan abi dış. Dış. Sakin orada, sakin biraz. Hey! Hadi ya. Kimse yok mu lan? Lan! Berat bomboşuz iki kişi lan. Cengiz ortadayım.
Serdar sen de. Bir şut top ağlara gidiyor, gol. 6-5 oldu durum. Golün ismi Serdar.
Beyler mücadele başlatın ya.
Çok güzel vurdu voleyi. Kalecinin uzanamayacağı köşeye gönderiyor topu Serdar.
Barış 6-5 üstünlüğü var Dinamo Başkent takımının. Gökhan. Gökhan iyi düşündü oraya. Savunmada hata yapar mı? Yapmadı. Kademe iyi girdi Ferhat orada. Cengizhan. Cengizhan gidiyor. Cengizhan çekti. Cengizhan. Vuruş yaptı, çekti. Bir vuruş. Savunmaya çarpan top korner. Düzeltiyorum sevgili izleyiciler. Durum 6-6 şu anda. Maçta eşitlik var. Gökhan, Gökhan, kaleci Kenan çıkartıyor.
Sen o. Cengiz ters, Cengiz ters. Cengiz. Güzel oğlum. Mehmet abi dön gel. Mehmet abi. Senin.
Harika bir gol. Bu sefer Ferhat vurdu. Müthiş bir gole imza atıyor. 7-6 öne geçti şu anda. Karşılaşmada resmen gol düellosu yaşanıyor sevgili izleyiciler. Manyak Yedili takımı maçı bırakmıyor. Bu maçtan galip ayrılacağız diyor resmen.
Tekte. Çok güzel.
Bravo Ercan abi. Burak sıkıştır biraz. Yaklaş başkan şu adama.
Çıkarma, çıkarma, çıkarma.
Bu adamı bırakma.
Bir daha. Hadi kale biraz sen kale. Sen ol ya, sen ol. Oyna, oyna. Güzel. Bırak orası sen de. Bırak ben de. Basma, basma, basma. İsmail döndürme. Döndürme. Çağır.
Bir şut kaleci Kenan. Kenan topu göremedi. İlginç bir an oldu o saniyelerde orada.
Bravo, hadi gel şuraya.
Ercan orada hatalı bir pas. Burak girdi araya. Burak pasını aktarmak istedi. Harun, Ercan, Barış da oynuyor. Barış sağ taraftan bindirme yapan isim. Ferhat ama orada oynayamadı. Harun Burak ile oynadı tekrar. Baba oğul paslaşması. Burak vurdu, savunmaya çarptı. Gökhan kalecinin üzerinden aşırttı. Kornere çıkıyor top. Son bir temas Kenan'dan geldi. Verdi pasını. Gökhan açtı önüne Ercan. Savunma çıkartıyor derken gol oldu.
Anıl abi. Harika vurdu Cengizhan, kaleciden de aynı güzellikte kurtarış. Tamam abi, sağ olasın. Anıl abi. Cengizhan attı golü. Beraberlik golü geliyor. 7-7 oldu durum. Da bu pozisyonları kaçırmak gerçekten takımını çok zor duruma sokacaktır. Cengizhan kaleciyle karşı karşıya. Serdar bıraktı. Cengizhan'a gitmiyor top. Buğra'dan kritik bir müdahale. Ferhat'ın vuruşunu aynı güzellikte kurtarıyor kaleci. Atak devam edecek. Serdar. Alo. Enver kullanacak şimdi serbest vuruşu. Cengizhan. Serbest vuruş demişim sevgili izleyiciler. Köşe vuruşu. Cengizhan'ın vuruşu, kalecide kalıyor top.
Geldi, geldi.
Maçta artık son bölümler. Çok güzel sıyrıldı rakibinden Barış. Çok da bir güzel pas attı. Ferhat topla buluşan isim. Sağ tarafta Ercan. Tek toplar savunmada kademeye giren isim İsmail. Şimdi Cengizhan'da kaldı top. Kontratak şansı Serdar. Serdar önünü açmaya çalışıyor. Kaleci yere yatırdı, kaptırdı topu. Gökhan Burak mücadelesi. Burak sıyrıldı rakiplerinden. Rüzgar'ın oğlu Burak içeriye girdi. Kaleci orada son bir temasta bulunuyor. Bir şut savunmadan sekiyor top. Atak devam edecek mi? Ercan kaptı uzun bir top. Manyak Yedili takımının 8-7'lik üstünlüğü var. Çok güzel sıyrıldı. Cengizhan işi şova döktü. Cengizhan pasını aktardı. Ferhat. Ferhat vurdu, avuta çıkıyor top.
Serdar savunmanın hatasını affetmiyor. Serdar 9-7 yaptı durumu. Manyak Yedili takımı bu hafta istediğini alacak gibi. Maçta artık son anlar sevgili izleyiciler. Köşe vuruşunu kullanacak Dinamo Başkent takımı. İki farklı üstünlüğü var Manyak Yedili'nin. Ön direğe doğru bir orta. Kafayla savunma karşıladı. Serdar rakibinden sıyrılmaya çalışıyor. Buğra'nın müdahalesi korner. Tek top Cengizhan üzerinden atladı topun Ferhat. Tekrar Cengizhan. Tek toplar savunma girdi araya. Buğra, Harun, baba oğul paslaşması. Harun verdi pasını Ercan. Ercan attı golü. Fark 1'e indi Ercan. Maçta son saniyelerde Ercan farkı 1'e indiriyor. Cengizhan şimdi santra vuruşunu kullanacak. Cengizhan vurdu, kaleciden seken top kornere çıkıyor. Evet sevgili izleyiciler, bir serbest vuruş daha kullanacak şu anda Dinamo Başkent takımı. Bir farklı üstünlüğü var Manyak Yedili'nin. Gökhan'ın vuruşu out'a çıkıyor ve maçtaki son vuruş bu oluyor. Hakem maçı bitirdi. 9-8'lik skorla sahadan galip ayrılan taraf Manyak Yedili takım oluyor. Herkese teşekkürler. Bir sonraki karşılaşmada görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.